Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda inceleyeceğimiz aracımız B M W i üç. Aracımız iki bin on sekiz model arkadaşlar. Şöyle bir size kilitleyip tekrar açayım. Aracımız iki bin on sekiz model. Aracın direkt teknik verilerine geçmek istiyorum. Çünkü beni şaşırtan birkaç şey oldu. Ee, aracın yüz elli kilometre maksimum hızı var ve iki yüz kilometre maksimum menzili var. yirmi yedi kilowatt saatte batarya kapasitemiz var. Aracın önemli özelliklerinden biri elektrikli olması ve gerçekten kullanışlı bir araç olması. Çok kullanışlı görünüyor göze. Hani baktığınız zaman işte kapıların açılış şekli mesela suikast kapı şeklinde açılıyor. Şuradan açıyorsunuz. Yani ilk göstermek istediğim şey bu bu araçta. Yani buraya bir çocuklu aileler için yani çocuk yeri gibi kullanabilirsiniz. Çocuk koltuğu gibi kullanabilirsiniz. Arkada da zaten Isofix bağlantılarınız var. Şurayı kapatalım. Şurada da emniyet kemeri var. Şöyle göstereyim. Mavi gayet güzel şık duruyor. Şöyle kapatalım. Gayet de kolay kapanıyor. Aracın önce bir dış görünüşüne geçelim şimdi. Zaten dış görünüşten başladık kapılardan. Şöyle size bir dış görünüşünü göstermek istiyorum. Arkadaşlar farlarımız bu şekilde. Gayet güzel görünüyor. Size bir açıp göstereyim şöyle. Şu anda gündüz ledleri çalıştı. Size farları açıp göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Sadece gündüz ledlerini açabiliyorum şu anda ama far grubumuz komple led arkadaşlar. Şöyle göstereyim. B M W led diye de yazıyor zaten burada. Altta bir sinyallerimiz var şöyle led şeklinde. Kaputumuz siyah, aracın araç çift renk. Altı beyaz, etek altı beyaz, etek üstü de siyah. Gayet güzel duruyor. Jantlarımız çok dikkat çekiyor arkadaşlar. on dokuz inç jantlarımız var burada. Gerçekten çok büyük. yüz yetmiş beş altmış R on dokuz. Dörtlülerimizi yakalım. Siz sinyalleri bir led görün. Sinyallerimiz bu şekilde arkadaşlar. Arkadan görüntüsü eski B M W'lere benziyor. Bu eski küçük B M W'ler varmış ya. Aynı onlara benziyor. Şöyle bir bagajını açalım. Gayet kolay açılıyor arkadaşlar bu arada. Bir süreden sonra elimi de bıraktım zaten. Burada şarj kablomuz vesaire konulmuş. Stepnemiz var mı diye bakmak istiyorum. Kaldırabilirsem biraz ağır. Ağırlık var üzerinde çünkü yangın tüpü vesaire var ve ben tek parmağımla kaldırmaya çalışıyorum. Burada hiçbir şey yok. Buraya. Arkadaşlar ben buraya bagaj hacmini yazarım. Şuradan elinizle tutup kapatıyorsunuz. Elektronik bir bagajımız yok. Elektrikli bir bagajımız yok arkadaşlar. Elinizle tutup kapatıyorsunuz.
Arka sinyaller gerçekten çok şık görünüyor. Keşke Kayar L E D olsaymış ama sanırım o dönem Kayar L E D çok piyasada değildi. Sonradan biraz daha çıktı. Bu araç iki bin on sekiz model arkadaşlar. Ve aracın içine geçiyorum. Şöyle yandan da tasarımını göstereyim. Arkadaşlar aracın içine geçiyorum. Şöyle size kapıların açılışını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Şuradan açılıyor. Çok garibime gitti benim ilk kapıyı açarken bu. Şöyle kapı içlerini göstermek istiyorum. Şurası gayet yumuşak, güzel bir malzeme. Yani kumaş değil, kadife kumaş arası bir malzeme. Burası yumuşak gibi görünüyor ama değil. Sert plastik. Şöyle göstereyim. Şurası deri. Burası sert plastik, tahmin edeceğiniz üzere. Burası da şu malzemenin devamı. Kapı içleri de bu şekilde arkadaşlar. Şuraya iki tane şişe koymak için yer yapmışlar. Kalan gayet geniş bir göz. Çok hoşuma gitti kapı içleri. Gayet kullanışlı geldi. Şöyle bir içine oturalım. Arkadaşlar aracımızın içine oturduğumuz zaman bizi böyle bir görüntü karşılıyor. Arkadaşlar aracın içinde hiçbir mekanik gösterge yok gördüğünüz gibi. Çalıştırıyorum. Şu an araç çalıştı. Hiçbir ses yok gördüğünüz gibi. Elektrikli arkadaşlar. Tamamen elektrikli, hibrit vesaire değil. Size aracın donanımlarından bahsetmek istiyorum. Ön koltuklarımızda ısıtmamız var. Dijital klimamız tabii ki. Araç elektrikli. Burada bir multimedya sistemimiz var. Multimedya sistemi gayet okunaklı, gayet net görünüyor. Onu söyleyebilirim. Torpidomuzun açılışı benim çok hoşuma gitti. Buraya basıyorsunuz. Aynı Audi'lerde, üst segment Audi'lerde, üst segment B M W'lerde olduğu gibi. Ve şuraya kapatıyorsunuz. Biraz sert kapatmak gerekiyor. Arkadaşlar cam tavanımız var. Hatta size şöyle açayım. Bu kadar açılıyor. Yarıya kadar aç. Daha açılıyor mu? Yok, daha açılmıyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Az bir şey açık dursa olur. Heh, şöyle dursun. Az bir şey açtım arkadaşlar. Buradan perdesini elinizle kapatabilirsiniz. Şöyle bir kapatalım hatta. Perdesini elinizle kapatabiliyorsunuz. Şu anda uğraşmaya gerek yok. Ben açık durmasını istiyorum. Otomatik kararan dikiz aynamız. Arkadaşlar aracın görüş, görüş açıları çok garip. Hani şurası bayağı bir uzun yani, böyle aşırı uzun. Onu söyleyebilirim. Ön direkler bayağı öne geliyor ve eğik bir şekilde hani sizin görüş açınızı burada kısıtlıyor ama şurada bir kelebek camımız var. Bu gayet net görmenizi sağlıyor bence. Aracı şu anda kullanmadığımdan dolayı bir şey diyemiyorum. Ama görüş açıları ilk görüşümde Yani fena değil gibi. Arkayı vesaire görüş açım da gayet iyi. Arka cam bu arada tam dikiz aynasına göre ayarlanmış yani. Tam olarak sadece arka camı görüyorum. Onu söyleyebilirim. Görüş açıları gayet iyi. Bu araç şehir içinde kullanılmak için tasarlanmış apaçık arkadaşlar bu. Yani bu araçla uzun yola çıkılır mı bilmem. Direksiyonu çok sert geldi. Aşırı sert bir direksiyonu var. Niye böyle anlamadım. Hani e, en azından bir Golf, bir Polo rahatlığı beklerdim. Ama bu aracın direksiyonu Golf'ünkinden daha sert diyebilirim. Niye böyle olduğunu ben de anlamadım. Ve arkadaşlar yavaş yavaş sürüşe geçiyoruz. Ve arkadaşlar i üçün sıfır yüz testine başlıyoruz. Fabrika verimiz yedi nokta üç saniye. Şu an dipte. Evet, top speed yapmış olduk. yüz elli son hızı zaten. yüz ondan sonra bayağı bir rüzgar sesi geliyor. Yani normal olarak.